Merhaba arkadaşlar. Giresun'dan selamlar. El salla. <laughs> Osmaniye Mahallesi'ndeyim. Tarla var Hatice Hanım'ın. Burada küçük bir tarlası var. Bunlar pancar. Hani kara lahanada çorba yapıyorum ya. Kara lahanalar çıktı. Yani pancar yani. Bununla pancar çorbası yapılıyor. Dible yapılıyor. İşte hani çekim yapmıştım ya videolarda. İşte bu yapraklardan yapılıyor canlarım benim. Ben de galoşları, galoşlarımı unuttum. O yüzden çok e, sadece birkaç bir pancar toplayıp öyle gideceğim. Ama Hatice Hanım çalışmada. Ekiyor musun bir şey?
Aha, ekeyim ekeyim.
He.
Bezelyelerin dibini dolduruyor.
He, burası Osmaniye Mahallesi. Şöyle en üstteyim yani. Yokuşta yani. <laughs> Evet. Ben de pancarı şimdi toplayayım, çorba yapacağım. Yarın o bir gün yaparım.
Mendekle topla gel mendek.
Mendek var mı? Bir de mendek var. Ama onu Karadenizli biri anlar. <laughs> Evet. Şurada biberler var. Biber var. Biber de var. Ne topladı, ne çıktı?
Bezelyem bitmemiş uğraşmıyor.
Öyle mi? Maydanoz var mı tarlada?
Var var. Gel topla.
Ben izin aldım işten de öyle geldim. Yani pancarı toplayıp gideceğim. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel ki hava. Yani tam yaz havası. Kapatıyorum.
Sırgan da var sırgan.
Sırgan ya da ırgan.
He, sırgan var gel topla burada.
Siz hiç sırgan yediniz mi arkadaşlar?
Mendek var sırgan var.
Sırgan ya da ırgan. Sırgan ya da ırgan.
He he aynen.
Onu da burada öğrendim arkadaşlar. <laughs>
Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar.